Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde acil durumlarda yardım almak için arayacağımız kurumların telefon numaralarını öğreneceğiz. Bazen güvenliğimizi tehdit eden durumlarla karşılaşabiliriz. Böyle durumlarda uzman kişi ve kurumlardan yardım almalıyız. Herhangi bir yangın durumuyla karşılaştığımızda itfaiyeyi aramalıyız. Çocuklar, itfaiyenin numarası 110'dur. Yani 110'dur. İtfaiyeler yangın dışında deprem, sel gibi durumlarda arama kurtarma çalışmaları da yapar. Çocuklar, orman yangınlarında ise 177'yi yani 177'yi aramalıyız. Bir kaza durumu yaşandığında yaralılara ilk yardım uygulamak için ambulansı aramalıyız. Ambulans için 112 yani 112 numaralı telefonu ararız. Trafik kazası, hırsızlık, kavga gibi durumlarda polisi çağırırız. Polis için 155'i yani 155 numaralı telefonu aramalıyız. Polisin görev almadığı köy, kasaba gibi yerlerde yaşanan acil durumlar için jandarma aranır. Jandarmanın telefon numarası 156'dır. Yani 156'dır. Çocuklar, acil durumlarda bu numaralara ulaşabilmek çok önemlidir. Bu yüzden bu numaraları gereksiz yere arayıp meşgul etmemeliyiz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki dersimizde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.